Kıymetli arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Statik temel problemlerinden 9. problemi ile çözüme devam ediyoruz. Şu problemde de soru diyor ki kafes kirişinin KC, KD ve CD elemanlarındaki kuvveti belirleyin. Elemanların çekmede mi yoksa basınçta mı olduğunu belirtin diyor. Evet, bu da şimdi az önce temizledim ama noktaları şöyle. KC noktası yani çubuğu, K burada, C nerede? J, pardon C değil de J. KJ yani şu çubuk. KD bu da bu işte eğik olan çubuk. K'dan D'ye olan uzaklık. Ve CD bu işte. Bir de CD. İşte bu üç çubuk üzerindeki elemanlar üzerindeki kuvvetleri istiyor ve çekme mi yoksa basınç mı olduğunu belirlememiz isteniyor. Evet, bu soru ile önceki şimdi soru çözdüğümüz soru 8. ile birebir aynı. Sadece orada yani şeyde istiyor. Bu değil de bu LK ve bu şekilde bir de burada. Şöyle miydi? Neyse. Öyle bir şeydi. Neyse. Buradan buraya, biri buradan buraya, biri buradan buraya. Şöyle mi kestiydik falan, böyle bir şeydi. Ama burada da işte değişen şey istenilen elemanlar burada farklı sadece. Yani buradan buraya ve buradan buraya. C, KC ve C, KD ve işte böyle. Yani bu yüzden şöyle kesmemiz gerekecek. Böyle kestiğimiz zaman 3 elemanı da kesmiş olduk. Kestikten sonra işte bir tarafını alacağız. Ama şimdi önce daha önceki hesapladığımız vardı. Kesmeden önceki G noktasındaki reaksiyon GY dediğimiz hesapladığımızda kaç bulduyduk? 33.33. Yani aynı şey olduğu için oradaki adımları tekrar yani tekrarlamak istemiyorum. Buradaki reaksiyon kuvvetin miktarı biliyoruz. 33.33 şeklinde. Neyse, şimdi kestikten sonra hangi taraf alacağız? Ya bu taraf ya bu taraf, ama daha en doğrusu bu taraf almaktır. Buradaki reaksiyon kuvveti belli çünkü buradaki reaksiyon kuvvetler belli değil A noktasındaki. Bu yüzden şu taraf alıyoruz. Onu da ayrıca çizecek olursak şu şekilde olacaktır. Evet. Kestik. Gördüğünüz gibi şuradan kestik. C noktası var. Aşağıda da D noktası var. D noktasından F'ye, C'ye giden yol, bir de D'den K'ya giden, bir de K'dan C'ye gelen, bu üç kuvvet bizden hesaplamamıza istiyor. Peki şimdi nasıl başlayacağız bu çözümü çözmek, bu soruyu çözmek için? Burada üç tane kuvvet bizden istiyor. Baktığınız gibi, gördüğünüz gibi burada ve burada. İki tanesi x ekseni üzerinde. Gördüğünüz x ekseni üzerinde iki tane bilinmeyen kuvvet var. Bir de başka bir kuvvet, yani sistem genel olarak başka bir kuvvet x ekseni üzerinde bulunmuyor. Bu yüzden başlangıç olarak y ekseni seçmemiz gerekiyor. Çünkü x ekseni üzerinde iki tane bilinmiyor. Bir de bilinen hiçbir kuvvet yok. Bilinenler bu y ekseni üzerinde. Bu da y ekseni üzerinde aşağı doğru 40, yani D noktasından çektiği aşağı doğru 40 var. Bu da var. Yani bu yüzden Y noktasına uygularsak FK, FDK bu kolay bir şekilde elde edebiliyoruz. Çünkü o belli bir açıyla yukarı doğru gidiyor. Ha, şu açı nasıl belirleyeceğiz? Öncelikle şu açıyı bakalım, ondan sonra. Şu açı, şu uzunluk onun komşusu oluyor. Şöyle baktığınızda şu komşu, bu da hipotenüz oluyor. Ama bu karşı oluyor. Bu uzunluk karşısı, bu uzunluk komşu. O zaman tanjant kullanabilir miyiz? Şimdi bunu bir temizleyelim. Ha, şöyle bakın. Komşu 2. Karşı 3. Tamam. Tanjant Q eşittir neymiş? Karşı bölü komşuydu değil mi? Karşı 3. Komşu 2. Buradan Q'yu çektiğimizde tanjant, ark tanjant 3 bölü 2'den kaç olarak elde ediyoruz? 56.31 civarında bir değer elde etmiş oluyoruz. Evet. Şu açı hesaplamış oldum. Yazalım yerine 56.3 derece. Tamam. Şimdi y ekseni üzerinde bir denge denklem uygulayalım dediydik. Fy eşittir 0 dediğimizde, toplam Fy eşittir 0 dediğimizde bunlar y ekseni üzerinde. Bu yukarı doğru 33.33 eksi aşağı doğru 40. Bir de bu yukarı doğru F D C D K veya K D yukarı doğru y ekseni üzerinde karşı olduğu için sinüs theta, sinüs Q, sinüs kaç, Q kaç, 56.31 hesapladık az önce, eşittir 0. Y ekseni üzerinde sisteme şöyle baktığımızda başka bir kuvvet yoktu. Bir tane kuvvet. Bu 33 var, bu da 40 var. Bir de bu belli açıyla var. Bunu da yazmış olduk. Toplamı 0 dedik. Buradan tek bilinmeyen FKD ve FDK dediğimiz bizden istenen kuvvet, uç kuvvetlerden bir tanesi. Bunu çekecek olursak kaç olarak elde ediyoruz? Yaklaşık olarak 62. Yani şimdi bu şey tabii, yani bu farkı 6 nokta falan. Ondan sonra bir dakika. Evet, hesap makinesiyle hesapladıktan sonra şöyle bir şey elde ediyoruz. FKD 8.016 civarında bir değer çıkıyor. Birim kilonewton. Tamam. FKD bulduk. Ondan sonra x eksenine geliyoruz. Ama önceki bakalım. Önce x eksenine gelmeden önce iki tane bilinmeyen olduğu için x eksenine gelsek bile x ekseni üzerinde, yani denge denklemi uygulasak bile yani elde edemeyiz değerin kuvvet. Bunu şu tarafa aldık. Şimdi bir moment uygulamamız gerekiyor. Çünkü iki tane x ekseni üzerinde bilinmeyen var. O yüzden bir nokta bu C veya D noktasına moment uygulamamız gerekiyor. Şimdi D noktasına moment uygulayalım mesela. Toplam D noktasındaki moment eşittir 0. Hangi kuvvetler var bu sistemi etkileyen? D noktasındaki etkileyen kuvvetler iki tane, üç tane de takriben. FCD var, FKD var, F aşağı doğru 40 da var ama bunlar hepsi sıfırdır. Momentleri sıfır yani. Aynı noktalar olduğu için. Öncelikle bu var. Bizim gittiğimiz bu gittiğimiz yönün doğru yönüne etkiliyor. Uzaklık ne kadar? Şimdi G ile D şey resme gelelim. G burada 2, 2, 2, D burada ha. Yani 6. Eksi bu ters yönde etkiliyor. Uzaklık 3. Bu yükseklik yani. F C K ya KC uzaklık 3 eşittir 0. Buradan FKC veya FKJ çektiğimizde bir hesap makinesini alalım. Yani bu şu tarafa aldığımızda pozitif olacak. Bu değer pozitif olacak. Öbür tarafa aldığımız zaman 33.33 çarpı 6 dedik. Bölü 3 66.66 değerin civarında bir değer FCK çıkmış oldu. Şimdi Y ekseni değil de X ekseni üzerinde uygulayabiliriz.
X ekseni üzerindeki toplam kuvvet 0. Evet. Az önce bulduğumuz değer bizim yönümüzde gidiyor. 66.66. Ondan sonra başka. Ha, bu ters yönde gidiyor. Eksi F C D yukarı doğru ama bu da ters yönde belli açıyla eksi F K D K kosinüs x ekseni ile kosinüs 56.31. Başka x ekseni üzerinde kuvvet var mı? Yoktur. Eşittir 0. Değerleri yerine yazmamız lazım bunlar. Tek bu biliyoruz. Değerini yerine yazalım. Şimdi otomatik olarak yerine yazalım. Şunu bir silelim. FDK miydi? CD, FDK. FDK. Tabii F, C, K, J, K aynı değerine yazdık ama aynen onu da değeri kaç? 8.016 dediydik. Çarpı kosinüs 56 eşittir 0 dedik. Evet, burada tek bilinmeyen bu olduğunu görüyoruz. Şu taraf, diğer tarafı sıfırdan sonra aldığımız zaman pozitif olacak. Evet, şu denklemi çözdüğümüzde F C D 62.2 olarak kilonewton olarak bulmuş oluyoruz. Ama bu arada bir şey unuttuk. Çekme mi veya yoksa basınç mı olduğunu belirlememiz gerekiyor. Şöyle bizim çizdiğimiz diyagramı, serbest diyagrama bakalım, şöyle bakacak olursak FCD çekme şu tarafı doğru çekiyor. FCD çekme hesapladık. Değerimiz de pozitif olarak bulduğumuza göre seçtiğimiz yön doğru demektir. Yani çekme kuvveti. D. Geliyoruz. Başka? FDK, o da çekme olarak aldık. FDK bu. O da değeri pozitif olarak çıktığına göre o da yönümüz, yani seçtiğimiz yön doğrudur. Bu da neymiş? Çekmeymiş. Ondan sonra bu basınç FCK, bu basma kuvveti yani C şeklinde işaretledik ve problemi çözmüş olduk böylece. Evet, 3 tane kuvvet istiyordu zaten ve üçünü de bulmuş olduk. Sonraki videoda görüşmek üzere.